Tamam. Tamam. Kişiler geldi. Tamam.
Devam edebiliriz bence. Katılıyorlar yavaş yavaş.
Tamam. Tamam. Burada bir şey de eklemek çok önemli. Çocukların bir geçmişi var elbette. Hani biraz önceki konuşmalarımızda bahsettiğimiz gibi bu özel gereksinimlerini gerektiren durumlar doğum sırasında olmuş olabilir, doğumdan önce veya doğumdan sonra olmuş olabilir demiştik. Çocuk bir geçmişle geliyor ve çocuğun dosyasında bazı şeyler yazdığı gibi maalesef bazı şeyler yazmayabiliyor elbette. Ama yazdığı koşulları aileyle paylaşmanın, koruyucu aileyle paylaşmanın çok önemli olduğuna inanan bir uzmanım ben. Bu farkındalığa sahip olmak gerekiyor. Çünkü bazen bazı çocuklar hamilelikte uyuşturucu veya alkol kullanımı sebebiyle biyolojik annenin bazı özel gereksinim koşulları ortaya çıkabiliyor. Fiziksel olarak çocukların özel bakıma ihtiyacı oluyor. Koruyucu ailenin bunları belirli ölçülerde tabii ki de çocuğun gizliliğine de saygı duyarak elbette ama onların sağlık koşullarını sağlayabilecekleri şekilde aileyle paylaşılması da çok önemli. Çünkü koruyucu aile neye bir tedavi sağlayacağını, neye yönelik bir müdahale gerçekleştireceğini, neye yönelik yardım alması gerektiğini de bilmeli. Çünkü bazen hani mental, fiziksel rahatsızlıklar tabii ki yazılı olabiliyor ama bu gibi biyolojik aile tarafından gelen hususların bilinmemesi bazen çocuğun iyileştirilmesinde zorluklara sebep olabiliyor. Ailenin bunu keşfedememesi sebebiyle. Çünkü çocuğun öncesini tabii ki de tam anlamıyla bilemez koruyucu aile. Bu da çok önemli. Teknik bir de bilgi vereyim. Onu atladım koruyucu aileyi tanımlarken. Koruyucu aile olan kişiler eğer bir özel gereksinimli çocukla beraberse, bir engelli çocukla beraberse koruyucu ailelere yapılan bir ödeme var. Devletin sağladığı bir ödeme çocuğun bakımı için. Koruyucu aile, bu nitelikteki koruyucu ailelere bu ödeme %50 oranında artırılarak yapılıyor. Çocuğun hani sağlık giderleri veya özel alması gereken eğitimler daha fazla olabileceği için aileye %50 oranında artırılarak bir ödeme yapılıyor. Onu da ekleyeyim. Ve bahsettik şimdi, evet çok önemli, yapılması gerekiyor. Peki var mı bu nitelikli aileler? Var. <laughs> Şu anda yaklaşık 8.200 civarında çocuk koruyucu aile yanında yetişiyor. Ve bu çocukların yaklaşık 900 kadarı özel gereksinimli nitelikte çocuklar. Birçoğu da medyaya yansıyor aslında. Buradan paylaşmakta sakınca görmedim. Havva çünkü bilinen bir Atletimiz, <laughs> görme engelli bir devlet koruması altındaki çocuk Havva. Koşuya olan ilgisini ailesi fark ediyor. Koruyucu aile olduktan sonra Havva aslında onlara çok küçükken gelmiş ve büyüme aşamasında da bu fark ediliyor ve atletizme yönlendiriyor koruyucu ailesi. Türkiye'de derece, hatta ulusal dereceleri olan, rekoru bulunan bir milli atletimiz Havva. Birkaç haber koymayı istedim ki böyle somut olsun diye. Aslında birçok aile var. Haberleri konu olmayan, bizim görüşmeler yaptığımız, çocuklara çok iyi bakan ve çocuklarda gelişimlerini birebir gözlemleme fırsatı bulduğumuz aileler var. İşte bu ailelerin çoğalması için bugün burada buluştuk ve önemini vurguluyoruz. Sizler de buradan ayrıldığınızda evet, yani devlet koruması altında birçok nitelikte çocuk var ve onlara koruyucu aile olabilecek birçok nitelikte de aile var. Önemli olan hangi nitelikteki ailenin hangi çocukla eşleşeceği. Aileler koruyucu ailenin ne olduğunu bilirse ve kendilerinde bir özel gereksinimli çocuğa bakabilme gücü görüyorlarsa, buna yönelik bir motivasyonları varsa onlarla buluşturulması gerekiyor. Burada da bizlere, topluma, herkese görev düşüyor aslında. Ve her çocuğun da sevgi dolu bir ailede büyümesi, yetişmesi, sağlıkla <laughs> hayata katılması için çabalamaya devam edeceğiz bu dileğimiz çerçevesinde. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım anlaşılır olmuştur.
Gayet keyifliydi hocam. Değerli bilginiz için teşekkür ederiz. Soru sormak isteyen arkadaşlarımız chat kısmına yazarsa veya sesli olarak dile getirirse memnun oluruz.
Rica ederim. Teşekkür ediyorum. Teşekkürler, geri bildirimler çok değerli benim için. Ben de sizlere teşekkür ederim. Böyle akşam saatinde dinlemeye geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Sorulara yazarken siz de aslında dernekte karşılaştığınız güzel anılardan biraz bize bahsedebilirsiniz. Daha güzel olur bence. Paylaşmak isterseniz dinlemeyi çok isteriz.
Hı hı. Tabii. Aslında çocukların aileyle buluştuktan sonraki deneyimleri çok hızlı oluyor. Değişiktir yani. Özellikle fiziksel gelişimlerinde. Kilosu yaşına göre çok az olan veya belli cilt rahatsızlığı olan veya sindirim sistemi rahatsızlığı olan, yemede problemi olan çocuklar söz konusu olabiliyor bahsettiğim şekilde. Biraz kapalı anlatacağım tabii, gizlilik söz konusu olduğu için, vaka sunumu olmadığından.
Ama bu çocukların aileyle buluştuktan sonra çok kısa sürede gerçekten bu durumlarının geçtiğini gözlemliyoruz. Ayrıca bu hak savunuculuğu konusunda da birçok aileyle çalışmamız oldu. Örneğin çocuğun bir yerden aldığı sağlık hizmeti yeterli olamayabiliyor ama aile başka bir şehirde daha iyi olabilecek bir şey buluyor. Ve buna yönelik yani devletten de çocuğun bu hakkını istiyor. Yani bu bir hak ve çocuğumun bu sağlık hizmetini alması gayet hakkı ve devlet koruması altında bir çocuk bu. Aslında hani biyolojik çocuğun tabii ki de korunması gerekiyor onların da ama ekstra korunması gereken devlet koruması altında devletin çocuğu diye bir <laughs> tanım vardır. Hani öyle tanımlarlar. Ekstradan bir özen gösterilmesi gerekiyor, alması gerekiyor diye bu şekilde yönlendirdiğimiz aileler, sonuç aldığımız durumlar oldu. Havva örneğinde de bahsettiğim gibi o gibi görme engeli olup da piyano çalan çocuklarımız aileyle buluştuktan sonra aslında sağlık koşulları örneğin yani zihinsel engelli çocuklarımızda da gelişmeler görüyoruz. Tabii ki de bahsederken de çok dikkatli bahsetmeye çalışıyorum. Çünkü bazıları geçici olabiliyor ama bazıları da kalıcı oluyor ve bu çok doğal aslında. Hani çocuğun, kişinin bir niteliğinden bahsediyoruz. Ayrıştırmacı olarak yaklaşmıyoruz. Ama yani liseyi bile okuyamaz denilen bir çocuğun liseyi bitirdiğini, staj yaptığını görüyoruz mesela. Niye? Çünkü annesi çok uğraşıyor onun için ve dediğim gibi işte psikolog eşliğinde psikososyal destek aldırmaya devam ediyor. Bizlerle görüşüyor, diğer koruyucu ailelerle buluşuyor. Siz ne yaptınız, biz ne yapabiliriz? Çocuk için daha iyi ne olur? Eğitim öğretim sisteminde devlet koruması hakları altındaki çocuklara tanınan hakları araştırıyor. Çocuğun nereye gidebilir? Acaba nereden meslek sahibi olabilir? Yani bu koşulunun, bu engel durumunun onun hayatının bir kaderinin olumsuz bir parçası olmaması adına çalışan çok ailemiz var. Ve hepsi de aslında hak temelli çalışıyorlar. Yani sosyal hizmette her zaman vurguladığımız bu merhamet temelli değil, sadece sevgi temelli değil, hak temelli. Çocuk bir ailede büyümeli. Çocuğa özen gösterilmeli. Biyolojik ailesi olalım, olmayalım hiç fark etmez. Ben bir koruyucu aileyim ve çocuğun bu haklarını yerine getirmek durumundayım. Böyle örneklere rastlıyoruz.
Sanırım soru yok varmış.
Tamam.
Bir tane geldi.
<laughs>
Evet.
İsterseniz okuyayım. Koruyucu ailelerin çoğunluğu çocuklu veya çocuksuz mu? Bu çocuk ulvi bir şey. Bu çok ulvi bir şey. Bunu sağlayan ailelerin durumunu merak ettim. Nasıl bir kararlılıkla kuruma başvuruyorlar? Yani bu kararı aldıran şeyin aslında temeli nedir? Nasıl tanımlanıyor?
Hı hı. Güzel bir soru Didem. Sana şey önereceğim. Bununla ilgili yapılmış akademik çalışmalar da var. Ben de şimdi biraz bahsedeceğim ama koruyucu ailelerin motivasyonlarına yönelik çalışmalar var. Bu birkaç tez var. Bunları okuyabilirsin daha detaylı bilgi edinmek için. Bahsettiği gibi aslında birçok nitelikte aile var. Çocuksuz aileler de var. Çocuğu olan, biyolojik çocuğu olan ama ikinci, üçüncü çocuğunu biyolojik yolda dünyaya getirmek istemeyen ve koruyucu aile olmayı tercih eden veya birden fazla çocuğu olup bir çocuğun da sağlıklı bir ailede büyümesi amacıyla biz bu işe girdik diyen aileler var. Bazıları kendi çocuk sevgileri, çocukla birlikte yaşama istekleriyle bu motivasyonu elde edebilirken bazıları da yani tamam benim çocuğum var ama ya diğer çocuklar ne olacak? Yani o çocukların da bir çocuk olsa bile biraz şey tabirle, toplumsal tabirle vatana millete hayırlı bir çocuk yetiştirme amacı güdebiliyorlar. Yani o çocuğun ben sağlıkla büyümesini sağlayayım, ihtiyaçlarını karşılayayım. Bir çocuk bir çocuktur. Yani o kurumda hiç çocuk kalmasa keşke ama bir tanesine de biz hayatının değişmesine yardım edebiliyorsak ne mutlu bize diye yola çıkan aileler var. O yüzden hani bir genellemeyle bir şeye vuramam. Gerçekten çok çeşitli aile var. Bekar aileler var, evli olmayan aileler var. Evli olup da dediğim gibi hani abisi ablası olan koruyucu ailede büyüyen çocuklarımız var. Veya koruyucu aile olduktan sonra biyolojik çocuk sahibi olan aileler var. Bu gibi durumlar çok çeşitli yani. <laughs> Çok fazla aile var. Motivasyonlar için de o akademik araştırmaları okumanı tavsiye ederim.
Sizlerin de izinleri doğrultusunda insanların aklında birazcık da olsa ben acaba koruyucu aile olabilir miyim soru işaretini uyandırmak için biz bu videoyu YouTube kanalımıza yayınlamayı düşünüyoruz.
Hı hı, tabii.
Çok teşekkür ederiz hocam. İzinleriniz doğrultusunda aldık onu da. Bir sorumuz daha varmış.
Tabii ki <laughs> yayınlayabilirsiniz. Hı hı.
Helin'den gelmiş.
Tabii.
Bir çocuğun koruyucu ailesine alıştıktan sonra biyolojik yani gerçek ailesi aldığında travma ya da tekrar uyum sağlaması zor olmaz mı?
Hı, evet Helin.
Zor olmaz mı değil de kolay olmaz. Öyle söyleyeyim. Zor olur ya da olmaz diyorum ama kolay olmaz. Bu biyolojik aile dönmeden bahsetmedik hani konumuz kapsamında olmadığı için ama biraz söz edeyim. Eğer ki biyolojik aile koşullarını iyileştirdiyse bir sebepten ötürü çocuk koruma altına alınıyor tabii ki ve bu sebebin ortadan kalkmasını bekliyor devlette. O sebep ortadan kalktı mı, sen sağlıklı bir aile formatına dönüştün mü inceliyor aslında. Ve eğer ki biyolojik aile tekrar çocukla beraber yaşarsa, yaşamak isterse mahkeme yolu açılıyor ve mahkeme hem koruyucu ailedeki durumu hem de biyolojik ailenin şu anki durumunu inceleyen bir sosyal inceleme raporu istiyor ve ikisini değerlendiriyor. Eğer ki biyolojik aileye dönmeyi doğru buldu, bu karar verildikten sonra çocuğun bir uyum sürecinin olması gerekiyor. Danışmanlık tedbirinin kesinlikle alınması gerekiyor. Biz dernek olarak da bunu savunuyoruz. Bazı davalarda bunun sağlanmadığını ve çocuğun çok hızlı döndürüldüğüne de şahitlik ediyoruz. Maalesef bu çocuğun üstün yararına aykırı bir durum ve böyle olmaması gerekiyor. Çünkü biyolojik aileye tabii ki de dönmesi gerekiyorsa dönmeli. Esas temel amaç bu zaten sisteme göre. Ama bunun da yumuşak geçişle yapılması lazım. Hem koruyucu ailenin buna alışması, en önemlisi zaten çocuğun alıştırılarak diğer yaşantısına dahil olması çok değerli. Bu durum her çocuğun özelinde değişiyor. Sana spesifik bir örnek veremem ya da size diyeyim, Helin'e özel söylemeyeyim. Size spesifik bir örnek veremem. Çünkü her vaka kendine göre değişiyor. Her çocuğun durumu kendine göre değişiyor. Bazen bu uyum süreci çok sağlıklı da geçebiliyor. Her durum değişiklik gösteriyor. Koruyucu aileden gitmek istemeyen çocuklar, Hiranur birazcık şeyini aldım ama kusura bakma. Hemen ardından cevaplamak istedim.
Önemli değil hocam.
Gitmek istemeyen çocuklar fikrini belirtebiliyor ama gidiyorlar. Yani gitmek istememesi tam bir mahkemeye gerekçe olmuyor Yağmur.
Sanırım başka soru yok.
Şöyle eklemek istiyorum Yağmur'un sorduğu soruya. Biyolojik aileye geri döndürülme istemeyebilir. Ya da hani çocuğu düzenli görüyor olabilir ama birlikte tekrar yaşamak istemiyor olabilir. Burada da çocuk büyüdükçe zaten hani 18 yaşına geçince koruma kararı kalkıyor. Eğer ki üniversite okuyorsa bu 24'e kadar sürebiliyor aile sürdürmeyi dilerse. Zaten ondan sonra çocuk nerede yaşayacağını kendisi karar veriyor. Yani biyolojik ailede mi kalacak, koruyucu ailenin de aslında devletle bu prosedürde bağı bitmiş oluyor eğer ki hani çocuğun koruma kararı kalkarsa. Ama çocuğun sonrasında nerede yaşayacağı tamamen kendi kararı oluyor. Biyolojik ailesiyle görüşmek istemezse Veya oraya gitmek istemezse bu fikri belirtme durumu oluyor. Benim hani gidiyor dediğim durumlar mahkeme durumları. Mahkemece çocuk dinleniliyor elbette. Ama genelde hakimin kararına göre verildiği için kararlar geri döndürülmeyi onaylayamayabiliyor hakim. Onaylamaya da biliyor, onaylayabiliyor. Bu birazcık hakimin kararı oluyor. Çocuğun ifadesi tam tamına bir görüş olarak yer almıyor mahkemede. Teşekkür ediyorum tekrar.
Ben de bir soru sormak istiyorum aslında, şu an aklıma takıldı da. Koruyucu aile olan ebeveynler daha sonra evlat edinme sürecine giriyor mu ve soybağı oluşturuyor mular?
Bunun için bazı koşullar gerekli. Her daim bu olmayabiliyor. Eğer ki ne gibi koşullar? Biyolojik aile düzenli görmeye gelmiyorsa çocuğunu veya hiç görmeye gelmemiş diyelim. 4 yıldır koruyucu ailede yaşıyor çocuk ve hiç görmeye gelmemiş biyolojik aile. Burada koruyucu aile kurumdan çocuğun statüsünün değişmesini isteyebilir. Yani koruyucu aileye uygun çocuk statüsünden evlat edinmeye uygun çocuk statüsüne geçmesini isteyebilir. Niye? Çünkü biyolojik aile hiç özen göstermiyor, özen yükümlülüğünü yerine getirmiyor. Bu yolla olabilir. Çocuğun statüsü değişirse de zaten uzun bir süredir beraber yaşadığı için koruyucu aileyle evlat edinme sırasındaki aile değil, koruyucu aileye öncelik verilir ve bu şekilde evlat edinme gerçekleşebilir. Veya biyolojik aile kendi isteğiyle rıza verme yoluna gidebilir. Koruyucu ailede yaşıyordur çocuk ama birden veya uzmanın çalışmasıyla veya geri şartlarını iyileştiremeyeceğini düşünüyordur aile. Beraber yaşama düşüncesi yoktur veya koşulunu gerçekleştiremeyecektir. O zaman da rıza verebilir ve biyolojik aile rıza verdiğinde de yine bahsettiğim gibi koruyucu aile bir yılı geçkin süredir beraber yaşıyorsa eğer çocukla, o zaman hukuki olarak evlat edinme hakkına sahiptir. 18 yaşına gelince çocuk zaten bireysel olarak gidip mahkemede her iki tarafta evlat edinme durumunu gerçekleştirebilir.
Katkılarınız ve bilgileriniz için çok teşekkür ederiz hocam. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben de sizlere teşekkür ediyorum güzel sorularınız için de. Umarım bilgi edinebildiğiniz, size farkındalık yaratan bir sunum olmuştur. Her zaman da farklı okullardan kişiler vardır eminim ki. Korev'le bağlantıya geçebilirsiniz, benimle bağlantıya geçebilirsiniz. Koruyucu aileyle ilgili bir şey yapmak isterseniz, evlat edinmeyle ilgili her zaman yardıma açığız, desteğe açığız, onu söyleyeyim. Çok çok teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için de.
Biz teşekkür ederiz hocam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
Evet.
İyi akşamlar hocam. Kendinize iyi bakın.
Sizler de hoşça kalın lütfen.